Ben şimdi
Evet, merhaba. Ee, Bu yıl üçüncü yıl e, patlıcan oyma sanatımıza devam ediyoruz Ayla hocamızla beraber. Bu yıl gördüğünüz gibi patlıcanlar biraz az. Niye? Çünkü patlıcan burada pahalı. Geçen hafta Tarsus'a gittiğimizde tarladan otuz kuruşa alınmayan patlıcanı biz buradan beş liraya aldık Ayla hocam. beş liraya alınca bu sene biraz e, patlıcanımız az oldu.
evet.
Ama şalgam e, içerek Tarsus'un patlıcanını getiremedik ama şalgamını içerek bu yılki patlıcan oyma sanatımıza devam ediyoruz. Sizin bu yılki e, mahsul, ürün, e, fiyatlarla ilgili düşünceniz nedir Ayla hocam?
Bilmiyorum yani en çok üretilen yerlerde fiyatlar düşük oluyor. Keşke getirseydim bir on kilo.
Evet, tarla sahibi alın gidin. Çuvalla toplayın dedi ama ben e, başkasının emeğinin olduğu şeyde inanın ki koparmak dahi istemiyorum.
E, Verirdin bir, bir miktar para.
Verdi verdi. He, verebilirdim ama e, müsait de olmadık. Tur için fe- e, festivale gitmiştik. E, bisiklet festivaline. E, vaktimiz de olmadı o yüzden. Evet, bakın patlıcanlar böyle oylum oylum selvi boylum. <laughs> İçini de muhteşem kışın bir yemek oluyor ki inanılmaz. Et yanında e, halt yemiş. Ben zaten eti sevmem.
Güldürdün beni.
Evet, e, şey haşlıyorsunuz iç kurularını. E, biraz yağda salçada çevirip sarımsaklı yoğurtla hii, öyle bir lezzet görülmemiş. Öyle bir lezzet.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bizim toplumumuzda genelde ev tipi kurutma olduğu için kimi diyor tuzlu suya koyunca güzel oluyor falan diyor.
Evet. He.
Çürüme yapıyor.
Evet.
Ben sakıncalı görüyorum bu yöntemi.
Evet, ben, e, ben de e, çok denedim. Özellikle İstanbul'da bu kurutma işini denedim. Hiçbir şekilde nem olduğu sürece kurutma işlemi olmuyor. Ama e, su değdiği zaman da e, sebzeler e, kurumadan önce çürüyor.
Evet, evet.
O yüzden su değdirilmemesi taraftarıyım. Bir, güzel bir noktaya parmak baktınız.
Yıkamadan, yıkamadan bu püf noktası çürüyor.
Evet, yıkanmayacak, su değmeyecek. Evet, zaten e, pişirirken biz bunları haşlıyoruz, haşlama suyunu atıyoruz, bol suda haşlıyoruz.
Evet, evet,
Hiç gerek yok diye düşünüyorum.
evet. Şu şekilde yapıyoruz bütün.
Çok güzel bir... Harika, harika.
Şöyle
Evet, Bakın içi dışı oh hepsi değerleniyor.
Evet, evet.
Bir gram ziyan olmuyor.
E, patlıcanda hangi vitamin var? K vitamini mi?
Patlıcanda e, bir vitamin e, nikotin olduğunu söylüyorlar. Ne de çok düşük bir derecede. Ama patlıcan kebabı, patlıcanın da e, o gerçekten çok lezzetli bir sebze.
Ay, evet,
E, közlemesi özellikle. E, ama bu kurutma yöntemi de e, Tarsus'taki tarla sahiplerine öneride bulundum.
evet,
Kurutabilirsiniz ama ben nem olayını unuttuğum için burada kurut, biz yaşını halledemedik, kurusunu hiç halledemeyiz dediler.
evet.
Çok üzüldüm o çiftçilere.
Ay, çok üzüldüm ben de.
E, Ocak ayında dikiyorlarmış.
Gerçekten.
Bütün boyum kadar patlıcanlar, zebil, ziyan süreceğiz dediler.
Evet, evet.
Çok üzülmüştüm. Evet, harika hocam.
Şu şekilde koni şeklinde çıkarıyoruz.
Evet, çok güzel.
Şöyle mesela ben kafasını kesmiyorum bıçakla.
Ellerinize sağlık. Hı hı.
Şöyle yapıyorum.
Evet, o da bıçakla kesilirse bir şeyi var mı?
Ya şu kısmı atılıyor.
He, anladım.
Ya boyu kısalmasın diye üçe bölüyorum.
Evet, gayet mantıklı. O da o da güzel.
Şöyle. Ondan sonra şimdi geniş kısmını, taban kısmı dar.
Hı hı.
Şöyle yapıp sanki elma soyuyormuş gibi şu şekilde etrafından çeviriyorum.
Evet, çok güzel.
Şöyle. Yani her türlü sebze ve meyvelerimiz kıymetli.
Ne kadar A- Evet, kıymetli.
Gerçekten çiftçiler zorlanıyor satarken, yetiştirirken de zorlanıyor.
Yetiştirmek çok zor.
Gübresiymiş, sulamasıymış, ilacıymış.
Evet,
Bunları da düşünmemiz gerekiyor. E biz pazara gittiğimizde gerçekten beş liradan alıyoruz.
kesinlikle. Evet.
Bazı marketlerde de yüksek oluyor.
Çok yüksek, beş liraydı markette.
Evet.
Pazarda da dört lira, beş lira.
Şu şekilde şapka gibi bakın.
Harika. Bu sene patlıcanın eee, şeyini bulamadık.
Evet.
İyisini bulamadık, ucuzunu bulamadık.
Evet.
Ama eee, şükür eee, üreticimiz kazansın diyoruz.
Evet.
Eee, bu yılki patlıcan faslımızı da böyle sonlandırıyoruz. Seneye Allah kerim. Bakalım ne olacak.
Evet.
Dur bakalım ne olacak.
Şu tombişe bakar mısın?
Oo, süper. <laughs> Evet.
Tam közlemelik. E bunu ne yapalım? Dörde bölelim.
Onu dörde bölelim.
Şöyle kafasını elimle yüzüyorum.
Evet. Evet.
Bir de e, Duygu Hocam, bunların karnıyarık olarak kurutma şekli var.
Aa, bilmiyorum.
Bir tane de ondan göstereyim nasıl olduğunu.
Hı hı. Aa, kuru karnıyarık da mı yapıyorlar?
Evet.
Aa, hiç.
Mesela şu şöyle ya.
Evet.
Bunu böyle şu, Kafa kısmındaki derisini yüzüyorum.
Evet.
Fakat şu sap kısmında bir odunsu doku var.
Evet.
Onu atmıyorum. Şu şekilde.
He.
Sonra bunu böyle yapıyorum. Ya kişiye göre değişir.
Aa.
Şimdi bunlar kururken güneşteki bütün mineralleri topluyormuş e, bünyesine.
Aa. Heh. Evet.
Haşladığımızda mis gibi kokuyor.
Kesinlikle.
Şöyle yapıyorum bakın.
Aa. Aa.
Karnıyarık oluyor.
E peki nasıl kuruyacak öyle?
E şuraya iple dizdiğim zaman güneş gören bir balkonda
He. Biraz uzun sürer sanki.
yok, hemen kuruyor.
Gerçi, gerçi üç günde içi kuruyor, dışı da öyle kuruyor.
Evet. Böyle karnıyarık oluyor.
Bu da beş günde kurusun.
Bunu da haşlayıp kıyma, soğan, e, kuru domates de olabilir.
Aa, hii, muhteşem olur. Beş altı tanesini de öyle yapalım Ayla Hocam.
Bakın şu şekilde ipe diziyoruz şuradan.
Süper. Süper.
Harika oluyor, mis gibi kokuyor.
Tamam. Patlıcanımız az ama
Herkesin e, damak zevki farklı ama denemekte fayda var.
deneyelim. Bu sene de bunu deneyelim.
Deneyin. Mesela kabağı da aynı bütün oyuyorum ben.
Oo, süper, süpersiniz.
Kabağı bütün çıkarıyorum. Kelekten de oluyor.
Oo, Ayla Hocam üç yıldır siz e, oyuyorsunuz ama bana oyma e, şeyi hiç nasip olmadı, yapabilir miyim de bilmiyorum.
Keleği de bütün. E te, denemekte fayda var. Bir dene bakalım.
Deneyeceğim. Her zaman sizi bulamayabiliriz.
Merak, ilgi, gözle alabilir insan istedikten sonra.
<laughs> Evet, isteyince her şey oluyor.
Bir, birinciyi bozarsın, ikinciyi düzersin.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Şöyle çok tatlı oluyor kurunca.
Evet, beş altı tanesini de öyle yapalım.
Evet.
Hı hı.
Bir tane daha göstereyim mi?
Evet, gösterin.
Mesela şu düzgün olanlar.
Evet, daha küçük olsun ki kuruması e, kolay olsun diye düşünüyorum.
Evet, evet.
beş tane oldu mu yeter. beş altı tane.
Evet.
Zaten altı kilo patlıcan var burada. Biraz sıkıntılıydı.
Şu kabuk sap kısmı hem de böyle görsel olarak e, giriyor.
Şey, restoranlarda da sap kısmını bırakıyorlar.
Restoranda da. Evet. Şu şekilde yardık.
E, ya, evet.
Pamuk gibi içi.
Güzel mi?
Evet.
Çekirdeksiz. İyi seçmiş miyim?
Şöyle iki.
Dörde iki.
Evet.
Evet.
Şu şekilde.
i- Üç. Oo.
Yalnız şimdi bunlar bıraktığım zaman şey oluyor ya.
O zaman ipi şuradan mı geçirmek lazım?
Yok yok. Şundan şöyle köprü yapıyorum burasını.
Ha. Aa, şey Ayla hocam e, dikerken yani ipe geçirirken farklı e, dizersek.
Yapışmasın diye. Şuradan yok, şuradan böyle.
Ha,
Böyle güneşe karşı iç kısmını koyacağız.
tamam.
Daha çabuk kuruyacak.
Tamam.
Böyle köprü gibi yaptım.
Aşağıdan çomak bulayım ben.
Yapışmasın diye.
Çomak koyalım onlara.
Ya güzel temiz bir çöp de olabilir.
Evet. Evet.
Bitki çöpü.
Hı hı. Tamam.
Kendisinden de olabilir.
Peki keselim mi artık? Bu seneki seneye görüşmek üzere.
Tamam. Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ağzınıza sağlık Ayla Hocam.
Güzel günlere hep beraber.
Teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah e, kışın bunları afiyetle yiyelim.
İnşallah, inşallah.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.